Herkese merhaba, ben Furkan Koç. Çankırı Karatekin Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu sunumumda size NATO hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle NATO'nun kuruluşundan bahsetmek isterim. Sovyetler Birliği'nin büyük bir hızla yayılmaya devam etmesi ve siyasi baskısı Batı'nın ortak savunmayı öngören askeri bir yapılanmayı oluşturmasına da hızlandırmıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz ilkbaharında Kanada Başbakanı Louis Saint Laurent Kuzey Amerika'yı da kapsayacak bir Brüksel Antlaşması'nın genişletilmesi çağrısında bulundu. Bu doğrultuda görüşmeler devam ederken on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde Washington'da Brüksel Antlaşması imzalayan beş devletin yani İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, Lüksemburg'un temsilcileriyle Kanada ve A B D temsilcileri arasında Kuzey Atlantik Antlaşması'nı kaleme almak için müzakereler başladı. on beş Mart bin dokuz yüz kırk dokuzda bu müzakereci ülkeler Danimarka, İzlanda, İtalya, Norveç ve Portekiz'i de antlaşmaya resmen katılmaya çağırdılar. on sekiz Mart bin dokuz yüz kırk dokuzda müzakere devam eden ülkeler arasında Kuzey Atlantik İttifakı hususunda görüş birliğine varıldı ve bunun neticesi aynı gün Kuzey Atlantik Antlaşması'nın metni açıklandı. Antlaşma on iki Batı ülkesinin Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda Kuzey Atlantik Antlaşması'nı imzalamasıyla ortaya çıkmıştı. Antlaşma beşinci madde çerçevesinde üye ülkelerden birine bir saldırı olmasında toplu halde bir karşı koyma yapılacaktı. Antlaşmaya taraf olan ülkeler Birleşmiş Milletler Kanunu'na uygun olarak barış ve milletler arası güvenliği korumayı ve Kuzey Atlantik bölgesinde istikrar ve refahı geliştirmeyi taahhüt etmişlerdir. NATO Antlaşması İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birbiriyle işbirliğine giren ülkeler arasında muhtemel saldırılara karşı hür milletlerin toprak bütünlüğünü korumak amacıyla oluşturulmuştur. NATO İttifakı uluslararası bir kuruluş olarak oluşturulmuştu. Birleşmiş Milletler Örgütü'ne üye bazı uluslar kendi aralarında yeni bir birleşme ve dayanışma örgütü olarak NATO'yu kurmuşlardır. Daha sonra NATO'ya bin dokuz yüz elli iki yılında Türkiye ve Yunanistan, bin dokuz yüz elli beş yılında Batı Almanya ve bin dokuz yüz seksen iki yılında İspanya katılmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuzda da Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Polonya NATO'ya üye olurken iki bin iki Prag Zirvesi'nde alınan karar gereğince de iki bin dört yılında Bulgaristan, Estonya, Litvanya, Romanya, Sl-, Slovakya, Slovenya, Letonya, iki bin dokuzda ise Hırvatistan ve Arnavutluk NATO'ya üye olmuştur. Halen yirmi sekiz üyesi vardır. NATO'nun amacına bakacak olursak, taraflar anlaşmanın giriş bölümünde Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın amaç ve ilkelerine olan inançlarının bütün uluslar ve hükümetlerle barış içinde yaşama arzularını tekrarlamaktadırlar. Halkların demokrasi ilişkilerine, kişisel özgürlük ve hukukun üstünlüğüne, ortak miras ve kültürlerin korumaya kararlı olduklarını belirtmektedir.
Kuzey Atlantik bölgesinde istikrarlı ve refahı geliştirmeye çalışacaklarını, savunma, barış ve güvenliklerini korumak için birlikte hareket edecekleri konusunda kararlı olduklarını açıklamaktadırlar. Antlaşmaya göre taraflar kendilerinin karşılaşabilecekleri uluslararası nitelikteki uyuşmazlıkları Birleşmiş Milletler Antlaşması'nda belirtildiği üzere barışçı yöntemlerle çözümlemeyi ve uluslararası ilişkilerde kuvvet kullanmamayı ve kuvvet kullanma tehdidinde bulunmamayı kabul etmektedirler. Antlaşmanın dördüncü maddesine göre taraflar içlerinden herhangi birinin görüşüne göre herhangi birinin ülke bütünlüğü, siyasal bağımsızlığı veya güvenliği tehdit edildiğinde karşılıklı görüş alışverişinde bulunacaklardır. Beşinci maddeye göre Avrupa ya da Kuzey Amerika'da içlerinden birisi veya daha fazlasına karşı girişilen silahlı bir saldırıyı taraflar hepsine birden yapılmış bir saldırı sayacaktır. Böyle bir durumda taraflar Kuzey Atlantik bölgesinde güvenliği yeniden kurmak ve sağlamak için silahlı kuvvet kullanılması da dahil olmak üzere gerekli göreceği harekete de tek veya toplu olarak diğer taraflara mutabakat halinde hemen girişmek suretiyle saldırıya uğrayan taraf ya da taraflara yardım etmek konusunda mutabık kalmışlardır. Soğuk Savaş sona erdiği tarihten bu yana NATO yapısı ve politikaları hem Avrupa'nın genel güvenliğini arttırmaya yardımcı olacak hem de müttefikleri ile komşu ülkeler arasındaki siyasi diyaloglar için istikrarlı ve barış dolu bir ortam oluşturulacak şeklinde uyarlanmıştır. NATO'nun bir başka amacı da üyeler arasında ekonomik ve siyasal istikrarı sağlayarak yakın ilişkiler kurmaktır. Bu amaçla ilgili olan ikinci madde ise şöyledir. Taraflar kendi özgün kuruluşlarını sağlamlaştırmak, bu kuruluşların dayandığı ilkeleri daha iyi anlaşmasını sağlamlaştırmak ve istikrar ile refahı sağlamaya yönelik koşulları geliştirmek yoluyla uluslararası iyi niyetli ve dostça ilişkilerin geliştirilmesine yardım edeceklerdir. Taraflar uluslararası ekonomik politikalarındaki tüm farklılıkları ortadan kaldırmaya çalışacaklar ve içlerinden biri ya da tümü arasında ekonomik işbirliği teşvik edeceklerdir. NATO'nun birimlerine bakacak olursak, yani organlarına bakacak olursak, üç ana birimden ve bunlara bağlı alt dairelerden oluşmaktadır. Bunlardan ilki konseydir. Kuzey Atlantik Konseyi NATO'nun en üst organı olup en yüksek karar alma organıdır. Konsey Dışişleri Bakanları düzeyinde yılda iki kez toplanır. Bazen de hükümet ya da devlet başkanları da ülkelerini konsey toplantılarında temsil edebilir. Konsey, ittifakı ilgilendiren askeri, sivil bütün meselelerde karar alır. Konseyde kararlar oy birliği ile alınır. Burada kasıt üye devletlerin eşit haklara sahip olduğunu göstermektir ve aynı zamanda siyasal dayanışmayı gerçekleştirmektir. Konsey kural olarak NATO'nun savunma sorunlarını ele almamaktadır. Bu sorunlar konsey gibi sık ve aynı seviyede toplanan konseye bağlı olan Savunma Planlama Komitesi tarafından incelenmektedir.
Savunma Planlama Komitesi Genel Sekreter Başkanlığında yılda iki kez Savunma Bakanları düzeyinde, geri kalan zamanda da büyükelçiler düzeyinde toplanmaktadır. NATO'nun NATO'nun en yüksek askeri organı olan Askeri Komite de Savunma Planlama Komitesi'ne bağlı olarak çalışmaktadır. Bir diğer birim NATO Sözcüsü Genel Sekreterdir. NATO'nun başında dört yıllık görev süresi içinde atanan Genel Sekreter bulunur. Genel Sekreter üye ülkelerin uluslararası alanda saygınlık kazanmış üst düzeyli devlet adamları arasından seçilir. Genel Sekreter Kuzey Atlantik Konseyi ve diğer önemli NATO organlarının toplantılarına başkanlık eder ve müttefikler arasında uzlaşma sağlanmasına yardımcı olur. Aynı zamanda uluslararası personel yapılanmasının yönetiminden de sorumludur. Genel Sekreter Yardımcısı onun yokluğunda görevlerini yerine getirir. Kuzey Atlantik Konseyi'nin ve Savunma Planlama Komitesi'nin başkanı olan Genel Sekreter aynı zamanda Milletler Arası Sekreterliğin yönetiminden sorumludur. Nükleer Savunma İşleri Komitesi'nin Nükleer Planlama Grubu'nun da başkanıdır. NATO'nun en yüksek askeri birimi ise üye ülkelerin genelkurmay başkanlarından oluşan Askeri Komite'dir. Askeri Komite, Savunma Planlama Komitesi'ne bağlı olarak çalışır. Daimi merkezi Brüksel'dedir ve yılda bir veya iki defa toplanır. Askeri Komiteye çalışmalarında komitenin yürütme organı olan ve sivil sekreterlik gibi çalışan Milletlerarası Askeri Kurmay Heyeti yardım etmektedir.
Soğuk Savaş döneminde NATO'nun stratejilerine bakacak olursak birinci olarak topyekün karşılık stratejisi verilebilir. Topyekün karşılık stratejisi kısaca Kuzey Atlantik bölgesinde ortaya çıkan bir komünist tehlike karşısında A B D'nin Stratejik Hava Komutanlığı kanalıyla Sovyetler Birliği ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin önemli nüfus ve endüstri merkezlerine karşılıkta bulunacağını öngörmekteydi. Böylece NATO'nun artık geniş bir kara ordusu bulundurması da gerekmiyordu. Tercihen Amerikalı askerlerden oluşacak ve kendisine bir saldırı durumunda Stratejik Hava Kuvvetleri'nin de harekete geçmesini sağlayacak kadar bir kuvveti içermekteydi. Bu açıdan strateji, nükleer silahlarla karşılık yeteneği ile düşmanı hem sınırlı hem de topyekün bir savaştan caydıracaktır. Ya da nükleer silahlar durum gerektirdiği takdirde kullanılacaktır.
Topyekün karşılık stratejisi, karşı taraflarla gelişecek herhangi bir çatışmada karşı tarafın kullandığı silah türüne bakılmaksızın nükleer silah kullanmasını içerir. Nükleer silahlar şehir, liman ve sanayi merkezlerini hedef alırken taktik silahlar da karşı tarafın ordularının bertaraf edilmesinde kullanılacaktır. Bir diğeri esnek karşılık stratejisidir. Esnek karşılık stratejisi, nükleer silahlara başvurma ihtimalinin azaltılması, konvansiyonel silah sistemlerinin yaygınlaştırılması, geliştirilmesi ilkesine dayanmıştır. Bu çerçevede esnek karşılık stratejisinin aşamalarına baktığımızda savunmanın öncelikle konvansiyonel silahlar yapılması, düşmanın bu tür silahlarla durdurulmaya çalışılması, konvansiyonel silahların kullanıldığı savunma yeterli olmadığında ise taktik nükleer silahların kullanılması ve nükleer silahlara başvurmanın sorumluluğunun karşı tarafa yükletilmesi, bu savunma yetmediğinde de nükleer silahlara başvurulmasıdır.
Bir diğeri esnek karşılık ve ileri savunma stratejisidir. NATO'nun uyguladığı esnek karşılık politikası bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar devam etmiş ve bu dönemde silahsızlanma ile ilgili önemli adımlar atılmıştır. Fakat esnek karşılık politikasının uygulandığı dönemde Avrupa ve aynı zamanda dünya coğrafyasında önemli gelişmeler yaşanmıştır. Avrupa'da güvenliği korumak adına özellikle NATO bünyesinde A B D'nin Avrupa'ya yeni silahların yerleştirilmesi ve üslerin kurulması karşısında S S C B'de de bu politikaya karşılık benzer politika izlemiş ve Doğu Avrupa'da yer alan sosyalist cumhuriyetlerde kendi üslerini kurmuştur. Bu ise Avrupa'yı her an çatışmaya hazır bir duruma getirmiştir. Diğer taraftan yine bu dönemde İran devrimi sonrasında İran-Irak Savaşı, yetmişli yıllarda Orta Doğu'da yaşanan petrol krizleri sonucu petrol fiyatlarının aşırı derecede yükselmesi, kendi enerji ihtiyacını bu ülkelerden sağlayan Avrupa ülkelerinin ilgili ülkelere de NATO güvenlik alanı kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini ortaya koymuştur. Bütün bu sebepler ve aynı zamanda sosyalist blokun da çökmesi ve Avrupa'nın yeni ülkelerinde yer almasıyla NATO esnek karşılık stratejisi çerçevesinde ileri savunma doktrini sonucu ileri savunma stratejisinin de uygulanmasını gündeme getirmiştir. Soğuk Savaş sonrası NATO'nun stratejik konseptine bakacak olursak, stratejik konsept Avrupa'daki gelişmeler karşısında NATO'nun ilk çalışmalarından biri ise yedi sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihli Roma toplantısı takiben yeni strateji kavramı olmuştur. Bu vesileyle yayımlanan bildiride Avrupa'da yakın bir askeri çatışmanın tehdidi altında bulunmadığı, muhtelif bölgelerdeki istikrarsızlık ve gerilimler yüzünden tehlikeli durumlarda karşılaşabileceği hesaplanarak ittifakın ana görevleri yeniden belirlenmesi gerektiği belirlenmiş. Güvenliğin siyasi, ekonomik, sosyal, çevresel hususlar, ekonomik askeri konularla ilgili çok yakından ilişkili olduğunun belirtildiği bildiride ittifakın geleneksel amaçlarına siyasi yollarla ulaşılması zorunluluğu yenilenmiş, ittifakın güvenlik politikasının diyalog işbirliği ve ortak bir savunma gücünün muhafazası esaslarına dayanmaya devam ettiği, bu hususlardan her birinin Avrupa'nın güvenliği tehlikeye düşürecek krizlerin barışçıl yollarla önlenmesine yardımcı olacağı noktalar üzerinde durulmuştur. Bu stratejik konsepte NATO'nun temel amacı olan üyelerinin güvenliğini sağlamakla ilgili dört görev alanına da vurgu yapılmıştır. bir. Demokratik kurumların gelişmesi ve hiçbir ülkenin herhangi bir Avrupa ülkesini tehdit edemeyeceği ya da zor kullanma tehdidiyle baskı kuramayacağı bir tarzda Avrupa'daki istikrarın güvenlik ortamının sağlanması. iki. NATO Antlaşması'nın dördüncü maddesinde ifadesini bulan risk oluşturan muhtemel gelişmeler dahilinde çıkarlarını ilgilendiren konularda çabaların uygun bir şekilde eş güdümü için Atlantik ötesi bir forum oluşturmak. üç. Üye ülkeler topraklarına yönelik tehdit saldırıları caydırmak ve ülkeleri savunmak. dört. Avrupa'da stratejik dengeyi korumaktır.
Bu strateji NATO'nun var olan kuvvetlerini zamanla azaltarak bu kuvvetlerin günümüz güvenlik şartlarına daha uygun hale gelmesi için gerekli değişiklikleri yaptı. Bunun en önemlisi NATO kuvvetlerinin hareketliliklerini arttırmaları gerekliliğini şart koşması oldu. Kuzey Atlantik İşbirliği Konseyi projesine bakacak olursak, NATO eski muhaliflerle olduğu kadar diğer Avrupa devletleriyle de ve Akdeniz bölgesindeki komşu ülkelerle de işbirliği, diyalog ve güvencenin tesisi için ortam sağlama yoluyla güvenliği ve istikrarı güçlendirmek yönünde bir dizi yeni girişim başlatmıştı. Bu yöndeki ilk adım da bin dokuz yüz doksan bir yılında Kuzey Atlantik İşbirliği Konseyi'nin kurulmasıdır. Kuzey Atlantik İşbirliği Konseyi danışma formu olarak ilk açılışını yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de yirmi beş ülkenin katılımıyla gerçekleştirmiştir. Dışişleri ve Savunma Bakanları düzeyinde toplanan Kuzey Atlantik İşbirliği Konseyi, taraflar arasında görüş alışverişini oluşturan bir dayanışma işbirliği forumudur. NATO böylece doğrudan müdahalesi olmadan ama Avrupa güvenliğini güçlendirecek kurumlar oluşturma yoluna inanmıştır. Kuzey Atlantik İşbirliği Konseyi'nin amacı barışın tesisi, silahsızlanmanın başarılması, savunmanın planlanması, askeri konular, demokrasi, sivil asker ilişkileri, silah sanayinin sivil amaçlarla kullanılması, savunma bütçeleri, bilimsel işbirliği, savunmayla ilgili ekolojik sorunlar, askeri hava trafiği gibi çok sayıda konuyu tartışmak ve ortak hareket etmektir. Yılda en az bir kez zorunlu toplanma ve gerektiği zamanda toplanabilme olanağı sağlanmıştır. Yeni stratejik konsepti ve Barış için Ortaklık projesine bakacak olursak bin dokuz yüz doksan bir'de yapılan Roma Deklarasyonu'na göre kendisine yeni stratejiler belirleme ihtiyacı duyan NATO artık Avrupa'yı kitle imha silahlarının yayılmasına, sosyoekonomik, etnik, dinsel gibi sorunlarla karşı koruyacaktır. Ayrıca NATO'nun bu görev anlayışı içinde tanımlanan Barış için Ortaklık Projesi, Varşova Paktı ülkeleriyle bir uzlaşma ortamını sağlamıştır. Orta ve Doğu Avrupa'yı içine alan bu proje, Orta Asya ve Kafkaslar'da da bir takım ortaklıkları da gündeme getirmiştir. Buradaki ülkeleri yalnızca askeri bakımdan değil, aynı zamanda siyasi bakımdan da eğitmeye başlamıştır. NATO'ya üye olmayan ülkelerle askeri alanda işbirliği geliştirmeyi amaçlayan Barış için Ortaklık Projesi programı, hava savunması, iletişim, kriz yönetimi, barış koruma operasyonları ve lojistik gibi çeşitli faaliyetler alanları da içermekteydi. Rusya, Doğu Avrupa ülkeleri ve Tacikistan dışındaki bütün Orta Asya ve Kafkasya ülkeleri, Slovenya, Finlandiya ve İsveç Barış için Ortaklık Projesi programına üye olmuşlardı ve bu program tüm Agit ülkesini içerir hale gelmiştir. Böylelikle coğrafi ve politik açıdan elverişli ülkeler NATO üyeliğine bir adım daha da yaklaşırken diğer ülkelerin NATO ile ilişkileri daha da derinleşmiştir.